Bazı hastalarımızın hem bel hem de boynunda fıtıkları olabiliyor. Eğer bu fıtıklar herhangi bir şikayet yaratıyorsa, burada önemli olan hastamızın o durumdaki şikayetleri. Diyelim ki boynunda fıtığı var ama hiçbir şikayet yaratmıyor. O zaman o fıtığa müdahale etmeye gerek yok diye düşünüyoruz. Ama boynundan koluna doğru inen sinirlere baskı yapıyor, ciddi uyuşma, karıncalanma yaratıyor. Yine belinde fıtığı var ve şikayetlere neden oluyorsa biz aynı seansta bu fıtıklara rahatlıkla müdahale edebiliyoruz. Neler yapılabilir? Bel ve boyun fıtıklarında şikayete neden olan fıtıklarda tabii ki MR görüntülemesiyle, fizik muayenesiyle değerlendirdikten sonra ameliyathanede lokal anesteziyle herhangi bir kesi uygulamadan bu fıtıklara ulaşabiliyoruz. Disk içerisine özel kanüllerle, bunlar neler olabilir? Lazer ile uygulanabilir, radyo frekans ile uygulanabilir, yine ozon kanülleri ile disk içerisine ulaşıyoruz aynı seansta ve bunları küçültme işlemini uyguluyoruz. Aynı zamanda bu fıtığı olan hastalarımızda kireçlenmeler de olabiliyor. Boyunda ağrı, belde ağrı yapan bu kireçlenmiş olan eklemlere de yine radyo frekans tedavisini aynı seansta uygulama şansına sahibiz. Bu hastalarda herhangi bir risk oluşturmadan lokal anesteziyle uygulanabildiği için bu işlemler kesi uygulamadan da iki bölgeye rahatlıkla uygulayabilmekteyiz.